Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin de çok istediği halka tatlısını yapacağız. O zaman yapımına geçelim. Önceden belirtmek isterim ki şerbeti bir gün önceden kaynatıyoruz ve buzdolabına kaldırıyoruz. Şerbetimizin yapımına geçiyoruz. 1 kilo şekeri tenceremize ilave ediyoruz. Üzerine 6 çay bardağı sıcak su ilave ediyoruz ve 1 yemek kaşığı limon suyu. Şerbetimiz kaynadıktan sonra 20 dakika kaynatıyoruz ve ılımaya bırakıyoruz. Ilıdıktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Yine belirtiyorum. Şerbetimizi bir gece önceden yapıyoruz. Hamurumuzun yapımına geçiyoruz. 2 su bardağı yoğurdu derin bir kabımıza alıyoruz. Bütün sıvı malzemeleri derin bir kaba alıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurtanın beyazı, 1 su bardağı irmik, yarım paket kabartma tozu. Bütün sıvı malzemelerimizi karıştırdık. Unu azar azar ilave ediyoruz ve yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi kaşıktan düşmeyen bir hamur olması gerekiyor. Cıvık değil, akışkan değil, kaşıktan düşmeyen bir hamur elde ediyoruz. Tavamıza yarım litre sıvı yağ ilave ediyoruz ve tavamızdaki yağı ısıtıyoruz.
Halka tatlılarını şekillendirmek için ben böyle bir aparat kullanıyorum. Hamurumuzu torbamızın içine doldurduk. Kızgın yağımıza sıkaraktan şekillendiriyoruz. Burada size iyi bir torba lazım olacak. Benim torbam güçlüydü. Siz de plastik krem şanti torbalarını içine 2-3 tanesini geçirerekten sağlam bir torba elde edebilirsiniz. Tatlılarımız kızardı. Tatlılarımızı soğuk şerbetimizin içerisine alıyoruz ve biraz bekletiyoruz. Ondan sonra şerbetten çıkartıyoruz.
Burada bir tatlı şovu yaptım. Bence çok güzel oldu. Sanki yıllardan beri tatlıcıymışım gibi. Sizce nasıl oldu? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Maşallah ne kadar bereketli oldu. Herkesin evinde olabilecek malzemeler. Ama gerçekten çok bereketli bir tatlı. Sizler de yapın. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. 2-3 gün kıtırlığı geçmiyor, yumuşamıyor. Çok lezzetli bir tatlı. Bakın gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Videomuzun sonuna geldik. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.